Buyurun.
Evet Hafsanur Hanım, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Güzel bir davet Ay Yapım ev sahipliğinde. Aynı zamanda global bir davet.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Kerem Bey, sizi de alalım.
Valla
Partner olacaksınız. Gün ışığı hayırlı olsun diyelim.
Aynen. Ne haber?
Bu arada
İyi misin? Çok güzel olmuşsun be.
iyiyim sen? Ah ben böyle iyiyim sen.
Harikasın. Nasılsınız, iyi misiniz?
teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Güzel bir davet. Ay Yapım eşliğinde, ev sahipliğinde, evet
Müthiş bir davet. Evet.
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 müthiş bir davet. Neler söyleyeceksiniz geceyle alakalı?
Abi mikrofonu aşağıda tutar mısın? Hemşire abi.
Mikrofonu yukarı tut biraz Suat.
Yani biriniz aşağıda, biriniz yukarıda. Okay.
Yukarıda olması daha önemli.
Evet, neler söylemek istersiniz geceyle alakalı?
Yes.
Güzel bir gece. Biz de içeri gireceğiz birazdan.
Aynen.
Bakalım, çok hoş.
Hı hı.
Güzel.
Peki diziyi soralım Gün Işığı.
Buyurun.
Ne diyoruz?
Partner
<laughs>
Çok yakında.
uyumunuz nasıl? Gördüğümüz kadarıyla çok iyi. <laughs>
İyi ya.
Güzel biz.
İyi.
Evet, anlaşıyoruz.
Değil mi?
Anlaşıyoruz Kerem'le.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yo, eğleneceğiz. Güzel olacak. Çok eğlenceli olacak. Güzel bir işte olacak.
Hı hı.
Senaryosu çok içimize sindi. Değil mi?
Evet, güzel.
Bir tık farklı bir şey olacak. Heyecanlıyız ya. Heyecanlıyız. Sete çıkacağız. Ne zaman? Haftaya mı? Yakın.
Haftaya evet, bir 7 güne sete çıkıyoruz artık.
Ya, aynen haftaya, aynen sete çıkacağız.
Evet.
Kerem Bey, bu gece bir yandan Türk dizilerinin yurt dışındaki başarısını da aslında biraz
Mikrofonları biraz aşağı indirin. Hayır abi.
Evet.
kutlamak için ona dair ne söylersiniz?
Ya bence müthiş bir şey. Yani gerçekten yani son 15 yıldır Türk dizileri yurt dışına satılıyor ve gerçekten yurt dışında çok iyi işler oluyor. O yüzden bence büyük bir başarı. Bir de yani bakmayın Ay Yapım'ın Emmy'lerle birlikte bu olayı yapıyor olması gerçekten yani global anlamda bayağı önemli, vizyonlu ve şey yani çok başarılı bir hareket. Gerçekten çok önemli.
Ve ev sahipliği yapması, evet.
Ülkemiz için çok önemli.
Telefonu al abi.
Yes.
Peki çok kısa reklam işbirliğinizi de sormak istiyorum Kerem Bey, Türk Hava Yolları'yla ilgili.
<laughs> Aha. Aha.
Şehir şehir, il il gezdiniz.
Evet, çok güzeldi.
Nasıl geçti çekimler?
Çok çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Yani şey güzeldi. Ülkemiz muazzam. Ben bu kadar gezmemiştim. Yani çok şanslıyız. Gerçekten inanılmaz bir ülkemiz var. Reklam da inşallah çok güzel olacak. Ama bence onu konuşuruz. Hafsa'yı böyle bekletmeyelim.
Evet, tekrardan hoş geldiniz ikiniz de. Çok şıksınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Bir ikili beraber alabilir miyiz bir tane?
Teşekkürler.
İkili.
Hafsa misin sonra?
No, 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 no. Sen tek, tek, tek olmak istiyorum. Sarılıyor muyuz? <laughs>